Diye. Bir şey diyeceğim. Biz nasıl çıkacağız buradan?
Evet, şu an nasıl çıkacağımızı düşünüyoruz.
Tamam.
Gel neyse biraz sergiyi
Bir şey diyeceğim. 2 dakika bekle. İnsanlar gelince şurayı gösterelim, sonra çıkalım.
Olur. Öyle yapalım.
Şu şeyini de düzelt. Tam buraya basılıyor mu?
Al.
Şeyini de düzelt. Dur. Düzelmiyordu. Sen bir düzeltsene buradan bakalım. İşte daha iyi bak.
Hoş geldin Yağmur. Beni merak ediyordun. Bak bugün yüzümü gösteriyorum.
Evet.
Bugün size müzeyi gezdireceğim.
Şöyle biraz dolaşalım. İnsanlar gelince sergiyi gösterelim uzaktaki. Merhaba Yağmur.
Bak bugün kız kardeşim de var yanımda.
Hatırlıyor musun? Bir ara beraber canlı yayın açmıştık. Ben seni hatırlıyorum.
Çok teşekkür ederiz Yağmur. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Şurada çok eski zamanlardan kullanılan fırın var. Gösterelim. Bu arada Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ndeyiz. Burada Refik Anadolu'nun sergisi vardı. Onu gezmeye geldik. Ama şöyle sergiyi o kadar uzak, o kadar karmaşık bir yere koymuşlar ki gez, gez, gez.
Müzenin en sonunda arkadaşlar sergi.
Allah'ım labirent gibi gerçekten. Şurayı da gösterelim.
Bir saniye çekilelim.
Aynen. Bu eski zamanlarda kullanılan bir fırın.
Evet.
O şekilde. Şimdi çok az zaman kaldı. Biz çıkmadan sergiyi size gösterelim. Belki duymuşsunuzdur falan.
Sizsiz müzeye gelmeye gönlüm razı olmadı.
Aynen.
Konuşamadım.
Sizsiz müzeye gelmeye gönlü razı olmamış.
Evet, konuşamadım ama anladım.
Şöyle ekranı çeviriyorum, siz de görün.
Hadi gel yakınına gidelim.
Evet. Biraz küçültmem gerek. Ha, tamam. Merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Burada gösterebiliriz. Canlı şekilde. Bir şey diyeceğim. Böyle canlı şekilde gezmek çok güzel değil mi? Merak eden insanlar için falan. Ve gitmek istediğin yerleri düşünsene. Biri seni canlı olarak gezdiriyor. Şöyle geç. Şu taraftan. Heh. Evet, sizi sergiye getirdik şimdi. Şöyle.
Hoş geldin Aras. Hoş geldin Burçin.
Arkadaşlar.
Şöyle siz de bir görün. Hoş geldiniz. Sizi bugün Refik Anadolu'nun sergisine getirdik. Çok güzel bir sergi. Şehrinize gelirse kesinlikle gidip görmenizi tavsiye ederim. Ben bayıldım. Hoş geldiniz yeni gelenler. Evet Aras'la Allah yolundayız. Sergiyi nasıl buldunuz? Bu arada sesim geliyor mu? Yavaş yavaş şuradan uzaklaşıyoruz. Çok pardon, çok özür dilerim. Gel.
Arkadaşlar artık çıkmamız gerek çünkü burası birazdan kapanacak.
Merhaba Mustafa, hoş geldin. Sen yürü. Heh, tamam. Merhaba Mustafa. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi. Şimdi biz buraya girmek için gerçekten çok çaba sarf ettik. Bir de çıkmak için çaba sarf edeceğiz. Gerçekten labirent gibi.
Bakalım çıkabilir.
Buraya ulaşana kadar gerçekten çok çaba sarf ettik ve şunun için, şu sergi için. Bir de çıkarken aynı şey olacak. Bakalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi. Doğru söyledim değil mi?
Evet, doğru. Hah. Refik Anadolu'nun sergisi bu. Şimdi nereden çıkacağız? Asıl soru şu. Nereden çıkacağız?
Şurada bir yol var, bakalım.
Biz de bilmiyoruz. Ya takip ede ede çıkacağız da bizim buraya kadar gelmek
Arkadaşlar rica etsem kanala abone olur musunuz?
yarım saatimizi aldı. Evet, abone olursanız çok sevinirim. Ablamın kanalı gerçekten çok emek veriyor. O mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Şu taraftan mı geçsek? Ha, bu arada burada Harran evleri var. Yeni gelenler için göstereyim. Ve yavaştan çıkalım. Biz ama nasıl çıkacağız? Biz nereden geldik? Hayır, hayır. Sen önden yürü. Buradan çıkış yok. Şu anda.
Eros ve kabartması.
Eros ve kabartması. Hani şu hep merak ettiğimiz ok atan Eros var ya. Oku ona kim attı bilmiyorum.
Peki bir şey diyeceğim.
O bile sevgilisine kavuşmuş.
Eros'un Urfa'da ne işi var?
Evet. Bu daha yerinde bir soru gerçekten. Eros'un Urfa'da ne işi var? Bir de kavuşmuş bir şekilde. Eros'a oku kim attı? Üzgün piski kabartması. Yani benden daha mutlu görünüyor ama üzgün mü? Üzgün olsun. Şu kim bilmiyorum. Triton kabart. Bir şey diyeceğim. Urfa gerçekten eskiden daha medeniymiş.
Bence
Değil mi? Çıkalım gel. Çıkalım yavaştan ama nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Biz bir merdivenden buraya geldik. O merdiven nerede?
şurada gel.
Ha şurada mı? Tamam. Nasıl çıkacağız peki? Nasıl çıkacağız?
Buradan geliyoruz ama gidemiyor muyuz? Çok saçma.
Ne taraftan gideceğiz?
Geri gidemiyoruz. Siz şu anda geri gidiyorsunuz.
Ha.
E peki nasıl çıkacağız buradan? Çıkamıyor muyuz? Tam buradan çıkış mı?
Şuradan mı? Ha, tamam. Buradan çıkış varmış.
Arkadaşlar geldiğimiz yoldan gidemiyoruz da. Hoş geldiniz arkadaşlar. Rica etsem kanala abone olur musunuz? Şimdi yeter, ben size sergiyi gezdireyim çıkarken. Hoş geldin Pakistan'a selamlar. Türkçe biliyor musun? Gel bakalım. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi. Acaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldin Mertem. Neden hoş gelmedin? Bir tane müze var ya, hangisine? Gel.
Ben buraya geldim.
Burası Harran evleri.
Şu kadın çocuğunu yıkamak için şey ısıtıyor, su ısıtıyor. Yalan değil.
Ya içerideki ateş efektine bakar mısınız?
Asıl şeye, pabuçlara baksana, çok güzel.
Ya ne kadar dikkatli bakarsak o kadar çok ayrıntı var arkadaşlar.
Ve şeyi oymuşlar ya. O çok hoşuma gitti. Elek var ama elek o kadar yani geniş ki bununla neyi eleyebilirsin? Değil mi?
Yani
Şey bile koymuşlar. Bunlar da milattan önce mi kalmış?
acaba o zamanlarda kuru dolma var mıydı?
Söz konusu yemek olunca.
Evet, şurada da yemek pişiriyorlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Rica etsem kanala abone olur musunuz? Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi. Ah, kız kardeşim gitti. Giderse kayboluruz. Bu ne? Bu arada ben de ilk defa geliyorum bu sergiye. Aleykümselam.
Kendimizi çekelim mi?
Yok, kendisi çekiyor. Sergiyi gezdirelim.
Ama görünmüyor. Burada Osmanlı sikkeleri varmış. Altın paralar herhalde bunlar. O zamanlar altın kullanılıyordu. Böyle kese kese. Ama şimdi metal paraya tabiiz. Ondan da bolca yok maalesef.
Evet, şurada bir çıkış var. Bence şuradan çıkalım. Bakalım nasıl çıkacağız.
Aynen. Umarım kolay çıkarız. Çünkü girerken o kadar zorlandım ki.
Buralarda giriş ve çıkış farklı yerlerden oluyor sanırım.
Bu da karıştı. Buradan direkt çıkılıyor mu? Şuradan.
Buradan direkt çıkıyor muyuz?
Oh, çok iyi ya gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Hani giriş o kadar zordu ki çıkış da öyle olacak diye ödüm koptu benim.
Tam artık kamerayı çevir.
Şöyle geç. Ha, tamam dönmüyormuş. Şöyle geç. Şöyle ikimiz de alayım. Heh. Evet, sanırım çıkışa vardık.
Bu kadar kolay mıydı ya çıkışa?
Ama bir dakika yani hemen sevinme. Çıkışa vardık da ben buraya daha önce ilk defa geliyorum yani burası çıkış mı? Gerçi turnikeler var. Galiba çıkış. Aa, bir tane de maymun var. Durun size maymun göstereceğim. Milattan önce maymunu. Maymun. Ya,
Görüntü net arkadaşlar.
eski maymunlar.
Hadi gel.
Gel bakalım. İnternet fenomeni.
Çıktık sanırım. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Aa, burada farklı farklı. Aa, bir şey diyeceğim. Bu heykelleri de satıyorlar mı acaba? Bakın bakalım.
Dur. Abla sen Şanlıurfa'da mı yaşıyorsun? Evet Yağmur, Şanlıurfa'da yaşıyorum.
Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olursanız çok seviniriz. Tamam. Buradan çıkıyoruz. Çok gittik. Şurası. Çıkışı bulduk, evet. Bu girmesi bu kadar kolay olmamalı. Olmamıştı.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş gittiniz. Aslında gittiler. Heh, bir de konser var. Biz aslında konsere geldik. Gelmişken sergiyi de gezmek istedik.
Evet.
Size de göstermek istedik. Böyle de iyi fenomenleriz. Ben değilim ama
Ben de henüz değilim.
olacak o. Geleceğin fenomeni. Ama öyle sizin bildiğiniz fenomenlerden vefasız falan değil. Çok vefalıdır kendileri. <laughs> Bir ayar verdi.
Kapatalım mı artık yayını?
<laughs> Yeter beni övme diye.
Oysa ki gizli yaptım bunu.
Aynen öyle. Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar rica etsem
Şurayı da görün. Bir de şuraya bak.
kanala abone olun diyeceğim.
Bir de şuraya bak. Bir de şuraya bak.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bir de abone olur musunuz? Bir şey diyeceğim. Bu eski mezar bakın. Bu eski bir mezar.
Bu mezar mıymış?
Hepsi mezar. Yani ne olacak? Mezar hepsi.
Ya ben müzenin içinde çok kötü hissettim. Böyle.
Bal mumundan heykeller yapmışlar ve o kadar gerçekçi duruyor ki.
Böyle ölmüş insanlar sanki hepsi. Çok kötü hissettim ya.
Aynen öyle. Şuradan çıkalım. Bu arada her tarafı kapatmışlar ya, biz konser alanına nasıl geçeceğiz? Ben de bilmiyorum.
Artık kapatalım mı?
Kapatalım.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bu yayın